Pasifik Okyanusu'nun buzlu derinliklerine dalarken 13.000 fit aşağıda garip bir olay gerçekleşti. Oksijen seviyeleri aniden yükseldi. Etraf tamamen karanlıkla çevrili olduğundan bu durum pek mantıklı değildi. Tam o sırada araştırmacılar yepyeni bir keşifle karşı karşıya olduklarını anladılar. Karanlık oksijen olarak adlandırılan bu özel oksijen türü okyanusun soğuk derinliklerinde oluşuyordu ve yaşamı değiştirebilecek bir potansiyele sahipti. Üstelik tüm bunlar tamamen tesadüfen keşfedildi. Maceramız Pasifik sularında Meksika'dan daha geniş bir alanı kaplayan Clarion Clipperton bölgesinde gerçekleşiyor. Burada en dibe indiğimizde garip patates benzeri şekillerle karşılaşıyoruz. Okyanus tabanına dağılmış bu tümseklere resmi adıyla polimetalik nodüller deniyor. İlk bakışta pek dikkat çekici görünmeyebilir. Ancak bu küçük tümsekler milyonlarca yıl boyunca denizin derinliklerinde saklanmış hazine sandıkları gibidir. Deniz suyunda çözülmüş metaller yavaş yavaş küçük kabuk parçalarının ya da döküntülerin etrafında toplanarak bu nodülleri oluşturur. İçlerinde manganez, nikel, bakır ve kobalt gibi değerli metaller bulunur. Bu elementler cep telefonları ve elektrikli araçlar gibi cihazlar için gereken pillerin yapımında son derece önemlidir. Bu yüzden Clarion Clipperton bölgesi derin deniz madenciliği için sıcak bir nokta haline geldi. Günümüzde 16 derin deniz madenciliği müteahhidi deniz tabanının yaklaşık %20'sini keşfetme iznine sahip. Bu derinliklere olan yoğun ilgi araştırmacıların da merakını cezbetti. Orada neler olduğunu öğrenmek için deniz tabanından örnekler toplamak amacıyla gelişmiş makineler kullandılar. Fakat sonrasında işler tuhaflaşmaya başladı. Cihazlar karanlık deniz tabanında büyük miktarda oksijen üretildiğini gösteriyordu. Okyanus derinliklerine inildikçe yaklaşık 3000 fit derinlikte oksijenin neredeyse tamamen tükendiğini bilirsiniz. Bu derinliklerde su atmosferik değişimden çok uzaktadır ve daha da kötüsü oksijen burada yaşayan derin deniz organizmaları ve organik maddeleri parçalayan bakteriler tarafından sürekli olarak tüketilmektedir. Bu nedenle bu kadar derinlerde oksijen üretiminin imkansız olması gerekirdi. Araştırmacılar ilk başta gördüklerine inanamadılar. Sensörlerin bozuk ya da hatalı olduğunu düşündüler. Çünkü bugüne kadar yapılan tüm çalışmalar derin denizde oksijenin üretilmediğini, sadece tüketildiğini gösteriyordu. Ancak aynı sonuçları tekrar tekrar almaya devam ettiler. 10 yıl boyunca bu gizemli oksijen varlığını sürdürdü ve sonunda verilerin doğru olabileceğini fark ettiler. Bu metal nodüllerin tıpkı piller gibi oksijen üretiyor olabileceği ortaya çıktı. Bir pili deniz suyuna bıraktığınızda kabarcıkların oluştuğunu görürsünüz. Bu elektrik akımının deniz suyunu elektroliz yoluyla oksijen ve hidrojene ayırmasından kaynaklanır.
Araştırmacıların teorisi bu nodüllerin de benzer bir şeyi doğal hallerinde yaptığıydı ve haklı çıktılar. 9 volt deniz suyunu hidrojen ve oksijene ayırmak için yeterli değildir. Bu süreç için yaklaşık 1 volta ihtiyaç vardır. Ancak bu nodüller bir araya geldiğinde reaksiyonu tetikleyip oksijen üretmeye yetecek kadar yüksek voltajlar oluşturabiliyordu. Yani bu nodüller ışığın tamamen yokluğunda bile deniz suyu moleküllerini bölerek oksijen üretecek kadar güçlü elektrik akımları üretiyordu. Bu keşif son derece büyüleyici. Çünkü oksijenin nasıl üretilebileceğine dair bildiklerimizi tamamen alt üst ediyor. Şimdiye kadar oksijenin yalnızca fotosentez yoluyla üretildiğini düşünüyorduk. Bitkiler ve algler güneş ışığını enerjiye dönüştürüp oksijen açığa çıkaran süreci kullanırlar. Ancak bu zifiri karanlık olan deniz ortamında oksijen tamamen elektroliz yoluyla üretiliyordu. Güneş ışığına ihtiyaç yoktu. Bu nedenle insanlar bu keşfe karanlık oksijen adını verdiler. Bu buluş dünyada yaşamın 3 milyar yıldan daha uzun bir süre önce nasıl başladığını yeniden düşünmemize neden oluyor. Bitkilerin hayatta kalması için oksijene ihtiyaç vardır. Ama oksijeni üreten de bitkilerdir. Peki ilk oksijen nereden geldi? Bu durum biraz tavuk yumurta meselesi gibi görünüyor. Ancak artık oksijenin güneş ışığına ya da fotosenteze ihtiyaç duymadan da üretilebileceğini bildiğimize göre bu sorunun bir yanıtı olabilir. O zamanlar gizemli bir oksijen kaynağı var olmuş olabilir ve bu da oksijen soluyan yaşam formlarının fotosentez ortaya çıkmadan önce de var olmasını sağlamış olabilir. Karanlık oksijen yalnızca dünyanın geçmişine dair anlayışımızı değiştirmekle kalmıyor. Aynı zamanda evrende yaşam arayışında yeni olasılıklar ortaya çıkarıyor. Eğer bu süreç burada dünyada gerçekleşiyorsa başka gezegenlerde ya da uydularda da benzer şekilde gerçekleşiyor olabilir. Satürn'ün uydusu Enceladus ya da Jüpiter'in uydusu Europa'yı ele alalım. Her ikisi de kalın buz tabakalarının altında tuzlu sıvı okyanuslar barındırıyor gibi görünüyor. Peki karanlık oksijen burada da oksijen üretiyor olabilir mi? Bu okyanuslardaki zengin ortamlar Güneş sisteminin ötesine de uzanıyor. Bu keşif uzak yıldızların yörüngesindeki diğer gezegenleri keşfederken yaşamın potansiyel habitatlarını nasıl tanımladığımızı yeniden düşünmemizi sağlıyor. Karanlık oksijen üretimini anlamak sadece güneş ışığı alan gezegenler yerine dünyadakinden tamamen farklı koşullar altında yaşam barındırabilecek yerleri belirlememize yardımcı olabilir. Bilim insanlarının karanlıkta bile yaşamı destekleyebilecek kimyasal reaksiyonların izlerini aramaları gerekebilir.
Bu heyecan verici bir gelişme. Ancak hikayemizin derin deniz madenciliği ile başladığını unutmamalıyız. Bu süreç genellikle şöyle işler. Şirketler deniz tabanında gezinebilmesi için traktör benzeri uzaktan kumandalı su altı araçları gönderir. Bu araçlar metal nodülleri ve tortuyu toplar. Mürettebat nodülleri aldıktan sonra kalan tortuyu orta derinlikteki okyanusa geri bırakır. Tortu en sonunda deniz tabanına tekrar yerleşir. Bir taraftan güneş panelleri gibi yeni ve temiz teknolojiler yaratmak için gerekli olan büyük ve heyecan verici metal yatakları keşfettik. Elektrikli araçların yaygınlaşmasıyla beraber derin deniz madenciliği büyük bir oyun değiştirici olabilir. Hatta bazı araştırmalar bu faaliyetin geleneksel madencilikten daha az zararlı olabileceğini bile öne sürmektedir. Derin deniz madenciliği denizin çok açıklarında gerçekleştiği için ormanları yok etmekten ya da su kaynaklarını kirletmekten kaçınmamıza yardımcı olabilir. Ayrıca bu minerallere ulaşmanın zorluğu nedeniyle bu faaliyeti izlemek, her şeyi kontrol altında tutmak ve süreci düzenlemek daha kolay olabilir. Ancak okyanusta değerli mineraller aramanın karanlık oksijen sürecini bozabileceğine dair endişeler de vardır. Bu metal nodüller orada sadece durmuyor. Gezegenimizi şekillendiren kimyasal süreçlere aktif olarak katılıyor. Besin döngülerinden yeni yaşamın oluşumuna kadar birçok kritik süreçte rol oynayan bu nodüllerin varlığı büyük önem taşıyor. Bilim insanları madenciliğin sonunda deniz yaşamına ve karanlık oksijene bağlı deniz tabanı habitatlarına zarar verebileceğinden endişe ediyorlar. Clarion Clipperton bölgesi uzak konumuna ve zorlu koşullarına rağmen beyaz hayalet deniz anemonlarından koyu mor deniz hıyarlarına kadar uzanan şaşırtıcı derecede çeşitli ve gizemli bir derin deniz canlısına ev sahipliği yapıyor. Bu bölgede küçük deniz izotopları da dahil olmak üzere birçok bilinmeyen tür yaşıyor. Aslında Clarion Clipperton bölgesinin derin sularında yaşayan canlıların %90'ının bilim tarafından henüz tanımlanmadığı düşünülüyor. Yani var olduklarını biliyoruz ancak onların resmi bir ismi yok. Çünkü zifiri karanlık derinliklerde yaşayan bu ürkütücü yaratıklar hala bir sır. Derin deniz madenciliği tüm hızıyla devam ederse bu canlıların ya da onların çevresinin gerçekten risk altında olup olmadığını söylemek oldukça zor. Eğer sizin de bu tür kısa belgeseller ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.